Aslanlar, büyük kedi ailesine ait olan ve Panthera leo türünden olan etçil memelilerdir. Afrika ve Asya'nın belirli bölgelerinde bulunurlar. Aslanlar, büyük boyutları, kuvvetli yapıları ve karakteristik aslan kürkleriyle tanınırlar. Erkek aslanlar, başlarından kuyruklarına kadar ortalama iki virgül beş ila üç virgül üç metre uzunluğa ve yüz elli ila iki yüz elli kilogram ağırlığa sahip olabilir. Dişiler ise daha küçüktür ve genellikle bir virgül yedi ila iki virgül beş metre uzunluğunda ve yüz yirmi ila yüz seksen iki kilogram ağırlığındadır. Aslanlar, güçlü kaslara, büyük pençelere ve keskin dişlere sahiptir. Bu özellikleri, avlarını avlamak ve savunmak için kullanırlar. Aslanların kürkleri, genellikle kahverengi veya sarımsı renktedir. Erkeklerin ense bölgelerinde uzun, kahverengi veya siyah bir şerit olan, mane, adı verilen bir yele bulunur. Afrika kıtasının çeşitli bölgelerinde bulunan aslanlar, savanlar, çayırlar, ormanlık alanlar ve bazen bataklıklar gibi çeşitli yaşam alanlarında bulunurlar. Asya'da ise aslanlar, Hindistan, Irak, İran ve diğer bazı ülkelerde yaşarlar. Popülasyonları daha az olduğundan, koruma altına alınmış rezervatlarda bulunabilirler. Aslanlar sosyal hayvanlardır ve genellikle bir grup olarak yaşarlar. Bu gruplara, sürü veya grup denir ve genellikle birkaç dişi, yavrular ve birkaç erkekten oluşur. Aslanlar, etçil olarak beslenirler ve büyük oyun hayvanlarını avlarlar. Genellikle grubun erkekleri avlanırken, dişiler yavrularıyla ilgilenir. Aslanlar, çeşitli vücut hareketleri, kuyruk sallama, tıslama ve kükreme gibi seslerle iletişim kurarlar. Özellikle kükreme, diğer aslanlara varlıklarını duyurmak ve sınırlarını belirlemek için kullanılır. Aslanlarda çiftleşme genellikle sürü lideri olan erkek ile dişiler arasında gerçekleşir. Dişiler, yılda birkaç kez kızgınlık dönemine girerler ve bu dönemde çiftleşme gerçekleşir. Dişiler, yaklaşık yüz ila yüz on günlük bir gebelik sürecinden sonra genellikle iki ila dört yavru doğururlar. Yavrular doğduktan sonra, anneleri tarafından korunurlar ve sütleriyle beslenirler. Yavrular yaklaşık iki ila üç yıl boyunca anneleriyle birlikte yaşarlar. Daha sonra sürüden ayrılırlar ve kendi bölgelerini bulurlar. Aslanlar, yaşadıkları bölgelerde avcılığa maruz kalır. Yasa dışı avlanma, yaşam alanlarının azalması ve insanlarla çatışmalar, aslan popülasyonlarını olumsuz etkileyen ana tehditler arasındadır. Aslanlar, Uluslararası Doğayı Koruma Birliği, I U C N, tarafından hassas olarak sınıflandırılan tehdit altındaki bir türdür. Çeşitli koruma kuruluşları ve ulusal parklar, aslanların yaşam alanlarını korumak ve popülasyonlarını artırmak için çalışmaktadır. Aslanlar, vahşi doğanın en ikonik ve etkileyici yaratıklarından biri olarak kabul edilir ve korunmaları önemlidir. Ancak, aslanların korunması ve sürdürülebilir yaşam alanlarının sağlanması için daha fazla çaba gerekmektedir.